Arkadaşlar merhabalar. Bugün de pili kaşe çalışacağım. Şu çizgiyi taşıyla şunu biraz daha taşıyalım. Şöyle bizi oyalamasın. Okey. Şimdi arkadaşlar birbirine bakan pili bir noktada birbirine karşılıklı bakan noktada buluşan katlamaya biz pili kaşe diyoruz. Birçoğunuz da bunu bilirsiniz zaten. Bu arada çizgi oluştur diyelim. Çizgi oluşturduktan sonra sondan sekiz santim dedim ve okey. Arkadaşlar bakın çizgiyi şimdi ben yatay uzatacağım ya. Biz bunu sağ klik hani çizgi, yatay, dikey seçimler yapıyoruz ya. Böyle yatay yaptığınız zaman bunu hiç yapmanıza gerek yok. Bakın shift'e basarak istediğim yere kadar geldim ve okey dedim. Şimdi gelişmişin içine gelelim. Şimdi burada arkadaşlar bakın pili kaşe var. Bir de tek yöne var. Ben size pili kaşe yapacağım. Pili kaşemi seçtim. Çift yönde pili, pili için çizgini seç diyor. Az önce çekmiş olduğum çizgiyi içine seçtim. Değer girişi. Yani alt katın yarısını girin diyor. Alt katın yarısı iki mi yapalım, üç mü? üç yapalım. Okey. Bununla beraber okey diyelim. Pili sayısını girin diyor. Bir tane yapalım. Amaç görmek. Okey. Taşınacak iş şekillerim yok. Okey. Bakın şu şu an benim pili kaşem oluştu. Şu gördüğünüz ortadaki çizgiye sağdaki ve soldaki katlanarak bu ortadaki çizgide buluşacaklar. Hatta şöyle yapalım. Bir de size katlamayı da anlatayım. Bunu da doğrulamanın içine gelelim. Doğrulama. Doğrulamanın içine geldikten sonra bakın arkadaşlar burada pile katla var. Diyor ki ilk katlama noktasını seçin diyor. Seçtim. İkinci katlama noktası neydi? Ortadaki pillerin buluştuğu ortadakini seçeceksiniz. İlk katlama noktasını seçin diyor. Seçtim. İkinci katlama yani ne yapacağız? Yine ortadaki çizgiyi seçeceğiz. Bakın gördünüz. Pillerim katlanmış halinde görmüş olduk. Bir sonraki videoda ne yapalım? Bir sonraki videoda da pili yapalım. Sonra e, büzgü çalışması yapalım. Bu şekilde. Görüşmek üzere sevgiler.